Hazır mıyız? Ne? Enes Batur uzay atlama rekoru kırdı.
Enes, uzaydan atlama videosu kurgu muydu?
Kaşlarını ağdayla mı ücretli mi aldırıyorsun?
Kim diyor onu ya?
Oğlum şu kafalar yok mu Atakan, Fatih, Bilal?
Saçmalamayın ya.
İşte yeni ürünümüz Ayku Plus.
Bir kere kullanan bağımlısı olacak ve asla vazgeçemeyecek.
Ay ne yapıyorsun ya?
Bana gençlerin seveceği bir reklam yüzü bulun.
Aa, Enes Batur!
Hemen. Kim ulan bu velet?
Sen süper kahraman mısın ya? Burası gerçek dünya, farkında mısın?
Bu çocuğu bitireceksiniz!
Uzmanlarımız uyarıyor.
Enes Batur gençleri zehirliyor.
Enes Batur videoları izleyen genç cinnet getirdi.
Bu çocuktan çocuklarınızı uzak tutun. Bu adam durdurulmalı.
Adam durdurulmalı.
What?
Yeah, what? Turkish Delight. Kalk kız kalk.
Anam mı lan o?
Selam, ben geldim.
Benim de fırında adama ihtiyacım var. Bana yardım edersin ya. Aldın mı lan? Oha. Nasıl osurdun lan öyle?
Ömer! Ömer öldü!
Ya oğlum arabaya binmeden önce iki defa ben de bırtladım ama o nasıl kokuydu ya? Vallahi genzim yandı ha.
Sen kimsin ya? Neresi burası?
Biz seninle aynı taraftayız Enes. Tan Vader denilen adamın nasıl bir insan olduğunu gayet iyi biliyoruz.
Siz kimsiniz ya?
Bizler adalet savaşçılarıyız.
Tevfik bana iki çay. Şu kızı bana versinler. Keçiören'in tamamını haraca bağlarım ya.
O kız sana baksın. Hah, bak şu direkt.